Herkese merhabalar. Matematik Feneri tekrardan hoş geldiniz. Matematik Feneri ile Acil Yayınları Geometri İlacı T Y T A Y T Soru Bankası'nda sayfa yüz yirmi yedi yüz yirmi sekizde bulunan paralel kenar test altı ile karşınızdayız. Toplamda sekiz adet sorumuz var. Hemen ilk sorumuzda çözümlerimize başlayalım. Bir futbol maçında atak geliştiren Barcelona takım futbolcularından Suarez, Rakitic ve Alba'nın rakip çizgiye olan en kısa uzaklıkları sırasıyla yirmi sekiz, otuz dört ve otuz metredir. Yukarıdaki futbolcuların anlık konumu bir paralel kenarın köşeleri üzerinde bulunduğuna göre Messi'nin rakip çizgiye olan en kısa uzaklığı kaç metredir demiş. Öncelikle şu sistemi bir çizelim. Paralel kenarımızı çizelim şöyle. Çizdik mi? Tamam. Şimdi burada bize Suarez'in yirmi sekiz metre olduğunu, şuradan baktığımızda buranın yirmi sekiz olduğunu, Rakitic otuz dört olduğuna göre buranın altı. O zaman paralel kenarsa burası da altı olacak. Alba'nın buraya olan uzaklığının, şu kısma olan uzaklığının otuz metre olduğunu söylüyor. O zaman Messi'nin uzaklığı ne kadar kalmış olacak? yirmi dört metre. Doğru cevabın A seçeneği olduğunu söylemiş olacağız. Ama çizim biraz ters çizilmiş ya da ben <laughs> paralel kenarı yanlış çizdim bilmiyorum. Yani farklı bir çizim. Messi yukarıda, Suarez aşağıda olması gerekiyordu. Yani isimler tam tersi yerlerde olsa daha mantıklı olurdu diye düşünüyorum. Evet, geçelim ikiye. A B C'de paralel kenar biçimdeki tepsiye D E F G paralel kenar biçimdeki eş baklava dilimleri aralarında boşluk kalmayacak şekilde konulacaktır. Buna göre tepsinin dolması için kaç tane baklava dilimi kullanılmalıdır demiş. Şimdi zaten burası yirmi dört, şurası üç, burası iki. Bu sistemden yirmi dördü üçe böldüğümüzde sekiz tane yan yana dizebiliriz. Kaç taneymiş? sekiz tane. Buradan da on ikiyi ikiye böldüğümüzde de altı tane alt altı çizebiliriz. Yani altı satırda bunları koyabilirsin. Her satırda sekiz tane olacağından dolayı altı çarpı sekiz, kırk sekiz tane baklava diliminin buraya yerleşeceğini de çok net söyleyebiliriz. Değil mi? altı tane gelecek burada şöyle fark ettiysen. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Buraya da sekiz tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane gelmiş olacak. altı kere sekiz cevabın E seçeneği olduğunu söyledi. Aşağıda üstten görünümü A B C dikdörtgeni biçimde olan pasta birbirine paralel A E ve C F doğruları boyunca kesiliyor. Pastanın üçgen yüzeyine sahip parçaları yeniliyor. A B eşittir A E. Neresi A B? A B eşittir A E. Tamam, dikdörtgeni o zaman D C de eşit olacak bunlara. Hemen yazalım. Şöyle. Tamam. F C on üç, A F sekizmiş. Buna göre kalan pastanın A F C E yüzeyinin alanı kaç birim karedir demiş. E burası on üç ise paralel kenarsa burası da on üç.
A B A E'ye eşit olduğuna göre burası beş. Burada ne kalacak? on iki kaldığını da söyleyebiliriz. Burası da sekiz, beş, on iki. Kalan pas dediğine göre tüm dikdörtgen alanından şu iki üçgen alanı çıkartabilirim veya zaten yüksekliğim on iki olduğu için ben buradan aşağı bir yükseklik indirdiğimde bu uzunluğun da yine kaç olduğunu söyleyeceğim? on iki. Buradaki A F C E yüzeyin alanı taban sekiz, yükseklik on ikiden doksan altı birim kare. Doğru cevap da C seçeneği olarak gelir deriz. Tekrar söylüyorum. on üç çarpı on ikiden beş çarpı on iki bölü ikiden iki tane var. Onları çıkarttığınızda da yine doksan altıya her türlü ulaşırsınız. Gel dört. Aşağıda A B C'de paralel kenarı biçimde kutunun tabanına yerleştirilen mavi renkli eş cetvellerin birer dik kenarı A C köşegeni üzerindedir. Buna göre kutu tabanında açıkta kalan beyaz bölgelerin alanları toplamı kaç birim karedir demiş. Bu bir paralel kenar. Paralel kenarda sen bir yükseklik indirdiysen buradan şöyle taban A C olmak koşuluyla buradan indirdiğin yüksekliğin de birbirine ne olması gerekir? Eşit. Yani burası da sekiz. O zaman buraya altı kalacak. Burası on. Buraya da altı kalacak. Mantık olarak baktığımızda zaten benden beyaz bölgelerin alanlarının toplamını istiyor. Bu alan S ise bu alan da S olacak. S dik üçgen alanından dik kenarların çarpımının yarısı altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört birim kare. iki S istediğinden dolayı iki çarpı yirmi dört kırk sekiz Muğla. Hepinize Muğla'dan selamlar tekrardan. Gelsin bakalım beş. Aşağıda bir yayın evine ait logoda yönlü ve yönlü doğru parçaları kendi aralarında birbirine paraleldir. Bu logoda bordo renkli şekiller kendi aralarında, siyah renkli şekiller de kendi aralarında simetrik olarak eştir. Bu logoda kullanılan bazı doğru parçaların uzunlukları santimetre türünden aşağıda verilmiştir. Buna göre logonun toplam çevresi kaç santimetredir demiş. Bir paralel kenarlık var mı? Var. Şöyle baktığımda dört, iki daha buranın altı, iki, üç daha buranın beş olduğunu söyleyebiliyorum. Şurası beş, şurası altı. Herhalde tüm çevreyi bulacağız. Hepsini tek tek bulacağım. Ee, şurası beş, on bir, beş, on bir, on üç, on altı, yirmi, yirmi iki. Bir de burada bir yirmi iki var. iki tane yirmi ikiden kırk dört gelecek. Koyu renkli olan, siyah olmayanlardan. altı, altı eşkenar dörtgenler var. iki tane de yirmi dört buradan kırk sekiz gelecek. Topladığımızda da doksan iki. Doğru cevabın D seçeneği geleceğini söyleyebiliyoruz değerli arkadaşlar. Paralellikten dolayı bak bu kısım buraya paralel. Şunu devam ettirdiğinde şu, yani şuradan düşündüğünde şurası iki, şurası dört, buranın neden altı olduğunu. Yine aynı şekilde bunu bu kısım buraya paralel. Bunu devam ettirdiğinde şöyle paralel olarak şu kısım üç, yani alt kenarında beş olduğunu söyleyebilirsin. Gelsin altı. Şekilde birim kareli zeminde verilen paralel kenarın çevresi kaç birimdir demiş. Hemen üçgenleri çevirelim arkadaşım. Şurada şöyle baktığımızda Şurası iki. bir, iki, üç, dört. Şuraya M dersem burası da M olacak. M'nin karesi ikinin karesi artı dördün karesinden yirmi. M'nin karesi kök, yani burada iki tarafında karekökünü aldığımda M'nin iki kök beş. Bu uzunluklar iki kök beş, iki kök beş. Bir de şuraya bakalım. Şuradan şöyle üçgenimizi oluşturalım hemen. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yine bir özellikten de bahsedeyim kısaca. Bir dik üçgende bir kenar diğer iki kenarın yarısıysa, yani dik kenarlar için konuşuyorum. Hipotenüs küçüğün kök beş katı çıkacaktır. iki, dört, iki kök beş, dört, sekiz. Burası dört kök beş gelecek. O zaman çevre iki kök beş, iki kök beş daha dört kök beş, dört, dört daha sekiz kök beş, on iki kök beş. Doğru cevap da B seçeneği olarak gelir deriz. Gel bakalım yedi. A B C D paralel kenarında B E C üçgeni B E doğrusu boyunca katlandığında B E C üssü üçgeni elde ediliyor. A D eşittir B E. A D neresi? A D eşittir B E. O zaman burası da eşit zaten. C B E açısı kırk derece. Buna göre D E C üssü. D E C üssü. Şuradaki açının ölçüsünü istemiş bizden. Şimdi bu şekil aynıysa bu çift tırnak olduğundan dolayı burası da yine çift tırnak olacağını söyleyebilirim. kırk ise yüz kırk kalır. Geriye yetmişe yetmiş. O zaman bu açı da yetmiş. Bu açı da yetmiş olacak. yetmiş yetmiş daha yüz kırk. Bu açının kırk derece. Doğru cevabında C seçeneği geldiğini söyleyeceğiz değerli arkadaşlar. Ve paralel kenarın son sorusu. A B C D paralel kenar biçimdeki kağıdın A B kenarı K, L, M, N, O noktaları ile altı eşit uzunlukta parçaya bölünmüştür. İki köşesi B ve C, diğer köşesi K, L, M, N, O noktalarından biri seçilerek bir üçgen çizilecektir. Buna göre hangi nokta seçilirse elde edilen üçgenin alanı paralel kenarın alanının altıda birine eşit olur demiş. Hmm. Şimdi ne diyor? İki köşesi B ve C şuradan olacak. Ve bir tane de buradan seçeceğiz. Şimdi şu köşegeni şöyle ayırıyorum. Tamam, altta bir olacak. Şimdi burada da şöyle bir ayırma yapıyorum. Hızlı bir şekilde. Şöyle. Çok hızlı mı oldu? Şöyle ayırdık. Şimdi bunların tabanları aynı olduğundan dolayı değerli arkadaşlar bunlara S, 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 S dersem burası altı S. Ana köşegen A C altı S olarak ayırsa burası da altı S. Yani tüm alan ne olacak buradan? on iki S olacak. altıda birin eşit olması için de on iki S'i altıya böldüğümüzde iki S, yani şu kısım olması lazım. O da cevabın Denizli, yani N noktasından seçileceğini bana söylüyor. Yükseklikleri eşit olan üçgenlerin alanları oranı tabanların oranı eşit. Çünkü buradaki O B, O N, M O, B L hepsinin yüksekliği şuradaki H olduğunu da söyleyebiliyoruz. Evet, sayfa yüz yirmi yedi yüz yirmi sekizde bulunan paralel kenar test altıyı bitirdik. Şimdi sırada eşkenar üçgende görüşmek üzere. Bye bye.